Ben de sonrasında ne? Dedeciğim, selamın aleyküm. Vallahi çok yakışıklı olmuşsun. Dedeciğim. Neredeyiz lan biz? Ulan biz ahirete düştük. Düştük lan. Hayır dedeciğim yapma. Alo. Eğer bir daha dede görürsem onu bağıracağım ve onu ne yapacağımı bilmiyordum. Yapma! Ulan şimdi soracağım sana. En sonunda döveceğim. Lan bunu. Lan nerede bu?
Abi.
Dedeciğim yok herhalde. Yok yok. Neyse ki bundan sonrasında değilimdir. Üst kata çıkayım, ben acıktım. Aa, radyo varmış. Neyse açmayayım. Aa lan. Yine nineciğim ne haber? Aa! Hayır. Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Bey. Bugün sizlerle birlikte Granny Chapter 2 oynayacağız. Yani bu oyunda arkadaşlar dedenin evinden kaçacağız. Şimdi buradan kaçmamız için de ninelerden kurtulmamız gereken ağzı leş gibi et mi yedin nesin dedenin beyaz gözü ve böyle de gözü var işte. Hadi bakalım başlayabiliriz. Ben nerede yatıyorum? Beni birisi mi yatırdı acaba? Neyse hadi gidelim bakalım. Çekmecede burada bir şey de yok. Oo. Bot K yani. Korktum. Ay, nine nine. Nineciğim dur dur dur. Nineciğim yapma. Nine. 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 Ulan sizin yapacaklarınızın işi mi kaldı be? Durun durun, ben geliyorum. Geliyorum oraya, inşallah karşıma da birisi çıkmaz. Öyle güzelmiş. Bu ne acaba? Ben de anlamadım. Ama göreceğiz. İnşallah da olmayacaktır inşallah. Mutfakta ne yapıyorsun? Nine ne haber? Nine dur, nine dur, nine! Bekle. Ulan sizin yapacaklarınızdan da. Videoyu çok kısa bölüyorum. Bir alana bin kampanyamızda da böyle bir Neyse. Geçelim bakalım bu konularda da. Yapacağımız da bu Instagram'da bizi takip etmeyi ve Instagram'ı daha yeni açtım. Beni Instagram'da takip ederseniz çok sevinirim. Şu an benim 2 tane takipçim var ama maalesef ki beni birisi takip etmesi lazım. Lütfen takip etmeyi de unutmayın. Saçım sanki o kızda gibiydi. Neyse hadi gidelim bakalım. Dedeciğim neredesin? Lan bu karakter bana çok benziyor. Lan kapşonumu ver. Kapşonumu sen çaldın. İnşallah kaçma. Ha dede, dedeciğim yok. Dur dur. Dede, dede, dede. Dede. Nine dur. Nine, nine. Dur yapma. Yapma vallahi bak. Vallahi yapma. Dur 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 dur. Neyse ki kurtulacağız. Lan çok sert olmayacağını bilmiyorduk. Lan karanlık. Gidelim. Ha, tamam. Oradan gitmemiz lazım. Üst kata çıkmamız için de oraya da. Üst kata çık. Takıldınız ama beni yakalayamayacaksınız. Beni yakalayamayacaksın nine ve dede. Ne yapacaksınız bakalım şimdi. Haydi dede! Sen o saçlarından sonrasını o keltoş kafanı, beynini, gözünü içine dalacağım. O gözünün içine ağzına sıçacağım. Neyse devam ediyoruz. Bakalım inşallah yakalanmayız lan. İnşallah yakalanmak istemiyorum. İnşallah. Yakalanmak istemiyorum. Yakalanmayacağım. Yakalanmayacağım. Bu ne? Aç şurayı. Bu ne? Burada pompalı tüfek mi var? Evet, pompalı tüfek. Pompalı tüfek var. O pompalı tüfek benim olacak. İlk önce bir tane anahtar bulmamız lazım. Buradan kaçmamız için. Ne diyorum lan ben? Hayır! Adam beni merdivenden attı. Dur lan, bayan demek istedim. Neyse hadi devam edeceğiz. Bu sefer durmak yok lan. Durmak yok. Devam devam devam. Buraya birisi geçmesi lazım. Dur bakalım nasıl bir işti. İş işte. Dur kızım. Dur yapma. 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 Dur yapma. Bak. Bak. Anlaşma yapabiliriz. Vallahi. Vallahi anlaşma. Dur. Öleceğim. Yapma. Bak yapma. Yapma. Kızım bak yapma bak. Hayır. Öleceğim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Lan hadi bassana hadi. Öldür lan beni, öldür. Hadi öldür lan. Bu dikenler bana batar. Dikenler bana gelsin. Gelin bana dikenlerim. Hadi. Hadi lan. Hadi hadi hadi. Öldür. Dur kızım sen geç bir, sen geç.
Sen geç. Sen geç. Geç sen. İşte sonunuz böyle oldu. Eyvah, kız geliyor. Kız geliyor. Kız geliyor. Kaç kaç kaç. Granny. Ana, Grandpa'yı öldürmüşsünüz. Helal olsun lan size. Helal olsun lan size. Umarım Granny. Aa, anahtar. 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 Benim o. Benim o. Benim o. Benim. Benim. Benim o anahtar olacak. Benim benim. İşte Secim. İşte bu dedenin anahtarla bir yere açtık. Aç şunu da. İşte direksiyon. Sen de gel. Kastırıyor. Hayrete düştü anasını satayım. En azından da buradan da kurtulacağız zaten. Başka ne gerek var? Aç şunu da. Tamamdır. İç işten de geçtik kardeşim ama bundan sonrasında bunu da şey yapmamız gerekiyor. Takalım şu direksiyonu, siktir olup gidelim. Ne küfür ettim lan ben? Kız orada öyle dikiliyor. Gel lan. Neyse. Kör oldum anasını. Lan. Lan hayır. Dur. Tek yüz abi. Vallahi yapma. Tek yüz abi. Aa! Hayır. Yapacağınız işinizi var ya. Kızlar, siz burada ruh mu çağırıyorsunuz?